Acaba burada ne var arkadaşlar? Acilen <laughs> oraya inmem lazım. Bayağı dolu. Bak. Burada arabayı salacağım. Of. O da baygın. Oğlum bu hook ne böyle? Oğlum bu ne? Ne yapıyor adam? Benim acilen buralarda uyandırmam lazım bu arada. Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Uzun zamanlardan böyle bir 1 vs 4 girdim arkadaşlar. Oğlum bir dakika adam var. O ne? Oradan bir kilimi aldım. Burası hala var bu arada. Böyle bir içeri gireyim. Burası bayağı dolu arkadaşlar. Oğlum yeni adamlar da indi. Aa. Yardım tam mı geliyor? Ne de alayım. Tamam güzel. Vektörümüzü aldık. Şu anda 3 kilim var. İçerisi doluydu bu arada. Sol mu var? Bir şey söyleyeyim mi? Sol çok dolu. Hızlı ve serisinden sol oynamam lazım. Bizon buldum. Bizon çok iyi ama kaskım yok. Aa kaskım var pardon. Yeleğim yok arkadaşlar. Bu ne lan? Öyle. Sağda botlar var galiba. Bir dakika o botlara oynadım. Bir dakika arkadaşlar. Çok iyi başladığımızı düşünüyorum. Yani 4 kilim var ama bu maç harbiden o maç gibi hissediyorum şu an. Oğlum 11 kişi kaldı bir anda. Adam ne yapıyor? Ona avradına. Yanımda adam olmasını bilmeme rağmen. Tamam. Mustafa. Kardeşim ne yapıyorsun sen? 5 kişi kalmış. Oha çok çabuk bitti bu arada. Vallahi çok çabuk bitmedi mi oyun? Tavuk alırım bu arada. Tavuk harbiden çok iyi. Arkadaşlar şimdi bayağıdır bir video atmıyordum. Hani birkaç olaylardan dolayı ve aynı zamanda işler çok yoğun olduğu için ve birkaç sebepten dolayı video atamıyordum. Artık harbiden düzenli bir şekilde videolara başladık diyebiliriz. Daha dolu bir dakika. Adam üste çıkar mı? Çıktı. Ne yapıyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aldık bunu. Sağ molotof atmam yok mu? Yandın yandın. Yandın ki. Tamam. 8 kilimiz oldu arkadaşlar. Harbiden bayağı iyiyiz. Bayağı iyi olduğumuzu düşünüyorum. Bir kaldı arkadaşlar. Bir nerede? Bir dakika, bu adamı ben çektim mi? Çekmedim galiba. Bir bakmam lazım. Aa, çektim ben adamı. Acaba AFK olabilir mi? Şimdi burayı alalım. Şunları da basayım. Uçak buradan geçiyor mu? Aa, bir şey söyleyeyim mi? Buraya net adam gelir bu arada. Net. Oğlum derken adam sıktı bu arada. Bak tam önümden bir yerden birisi sıktı. Acaba bot olabilir mi? Aa, altı. O ne oğlum, botmuş lan adam. Böyle vuruş atmam yok mu ya? Ortaya geçip hızlı bir şekilde rush'ımıza devam edebiliriz bu arada. Of. Oğlum şu ok harbiden çok iyi ya. Baksanıza. Arkamdan bir dakika. Nasıl yani? Hiçbir merminin gitmemiz şaka mı? Bak burada çok adam var. Aa, 20 falan söylüyorlar. Haydi. Arkadaşı var mı bunun? Bir kişi galiba. Tokyo'da oynadık. Oğlum bu ne? Tamam. Adam direkt kendini çekti. Bunun sonra hızlı bir şekilde bakacağım. Bak arkadaşları var ya, beni şu an tarıyor. Şuraya bir araba gitti aslında. O araba nereye gitti? Onu bir bulmam gerekiyor. Adam var mı? Adam var. Arkadaşlar burası sanırım. Ben botak yapsam yerler mi? Bu bayılttık da. Arkam ne ya? Arkam bot. Oraya bir molotof. Adam mı oynuyor? Ne aldım? Ne oluyor burada? Kendini ne sanıyorsun sen? <laughs> Meşhur sanıyor adam kendine. Benim da. O tepede ne oluyor acaba? Bir bakmak lazım. Ay hayır.
Ya senin ağzını tüküreyim ben. Buradaki kilim geldi mi ya? Bu adam kilim mi çaldı? Tam adapte olamadım ama sanırım bir kilimi çaldı. Buradaki adamları aldım. 14 kilim var. Bu ne? At gidiyor. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Terminator mü? Çok iyi. Ne çektim? Tokyo oynayalım. Tokyo umarım vardır. Var mı? Oğlum olmaz mı? Arkadaşlar. Bayağı dolu. Çektim. Ne alayım ben? Bütün baygınları çektim ya. 17 kilo oldu bu arada. Amiri Ser. Amir alsak mı diye düşünüyorum da. Amir almam ya. Bir tek bize sıkıntı yaratabilir arkadaşlar. Böyle çok güzel bollu bir maç geçsin istiyorum. Çünkü bayağıdır video atmıyorum. Hani bunun da farkındayım. Çok güzel bir maç olması için elimden gelenin fazlasını yapacağım. Devam edelim ya. Bug'imizi alalım. Başa devam abi. Ben hızlı bir şekilde Pochinki oynayacağım bu arada. Umarım doludur. Derken o ne? Bir at daha mı geçiyor? Oğlum mobilde ne kadar çok at geçiyor. Alıştık artık emülatörlerle oynamaya yani Vural abilerle. Artık maçlar böyle kolay geçiyor gibi fark ediyorum. Anlamadım. Yani oyuncuları kötülemiyorum. Asla öyle bir şey yapmam. Ben kaldırmaya gideceğim bu arada. Pochinki kaldırmanın net olduğunu düşünüyorum. Çünkü artık burası eski Georgopol gibi bir şey oldu. Bak dediğim gibi. Bir de ses verdi. Haritada da gördüm zaten. Bak bak kilise dolu. Tam kilise oynayacağız da kaldırma var mı? Bir onun infosunu almam lazım. Motor var. Ne oluyor beyler? Arkadaşlar kaldırmayı işte bu yüzden seviyorum. Sakin ol. Beyler sakin lan. Oo sakin sakin sakin. Bir dakika şuradan devam etsek nasıl olur? Burada bak. Burada arabayı salacağım. Açıkta bir adam vardı. Baygın. Yine bir adam indi. Çektik bunu. İkisi vardı galiba. Ben mi yanlış gördüm? Of. Çok iyiydi. Oynasak mı acaba? Bilemedim ki.
O da baygın. Oğlum bu hook ne böyle? Aşırı iyi. Oraya oynayacağım arkadaşlar. Oynayacağım da. Nasıl? Baygın. Kanka. Arkadaşlar bu ne? Deyip buradan çıkmam lazım. Oo, bayağı sıkıntı. Bin kaç abi. Acil. Bota bak. Bot nasıl yanımda doğuyor? Ben şu balkonda ev alırsam oynarım. Bir dakika. 19 kilim var. Çok tatlı. Hayır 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 hayır. Sakin olun lan. Tamam. Aldım bunu. Arkadaşı kaldı. Gel gel gel. Hayır ya. Arkadaşlar nasıl ya? Ben sesini alamadım bu arada. Duymadım. Şu ses paneli var ya. Bak bunun yüzünden duymadım. Oğlum bebek gibi maçtı. O zaman hızlı bir şekilde ikinci maçımıza doğru geçelim. Arkadaşlar ikinci maçımıza doğru geçtik. Sanırım birazcık kötü atlamış olabilirim. Şimdi şöyle şurayı alalım. Değil mi? Çok iyi. Oo, bayağı adam var. X mi? Tamam, bunu da aldım. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Aşırı ses var. Kim bilir kaç kişi var bak. 26 mı?
I need a mag.
Vay yine adamlar deniyor. Adam benim yerimi gösteriyor ya. Ya oğlum. Niye benim yerimi gösteriyor lan? Taktı bana. Vallahi taktı, bir dakika. Kaskım iyiyim yok, şu an çok sıkıntı bir yerdeyim.
Arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar. Aldım. Bir dakika. Şunu da aldık. Güzel. Çok iyi başladığımızı düşünüyorum. Arkam var. Hayır. Aslan mı?
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Arkadaşlar yani yapacak hiçbir şeyim yoktu ki abi ya. Çok kötü pozisyondaydım ve kaskım iyiyim hiçbir şekilde yoktu. Söyleyeceğim. Az önce üstte bir bildirim çıktı, gördünüz mü? Fark ettiniz mi? Oğlum haritada böyle bir şey var. Bu ne? Aa, tuvalet gelmiş oyuna. Oğlum burada ne oluyor? Bir dakika, bu solda ne var? Sola inmem lazım. Bir saniye, bir saniye. Acaba burada ne var arkadaşlar? Acilen <laughs> oraya inmem lazım. Oğlum tuvalet falan diyor. Bir dakika. Acaba video olacak bir şey mi bu? Tamam. Oğlum adam var, bir dakika. Ne oluyor oğlum burada? Oğlum bu ne? Ne yapıyor adama? Tamam, Hasan'ı vurdum. Bu bana döndü. Bana döndü. Hayır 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 dur. Oğlum canı da çok fazla. Mermisi varsa bunu kesebiliriz. Oyuna boss gelmiş. Aa, gerçek adam. Bir dakika. Bak bu kesin video olacak bir şey. Acilen Vural abileri uyandırmam lazım. Bir dakika. Bir keseyim. <laughs> Oğlum bu ne? Ağzına ağzına. Ne var buna? Olduğum yerde durmam lazım.
Oğlum ne kadar çok vuruyor. Canı çok gidiyor. Az kaldı canı. Hadi oğlum. Acaba loot ne veriyor ya? Hayır. Kestik mi? Vallahi kestik, bir dakika. Ne abi bu? Alayım ben de. Bak bak mermilerime bak, 0-0. 0-0 şaka mı? HG veriyor. Oğlum çok iyi lan. Oha. Oyun bana beleş MG verdi. Benim <laughs> acilen buralarda uyandırmam lazım bu arada. Bu arada arkadaşlar video atmaya başlamışım. Ben 1v4 deniyordum. Lan rastgele gördüm bak. Üste bildirim attı. Görmüşsünüzdür zaten. Çok garip yani. Buna denk gelmem falan bayağı iyi oldu. Ben bu maçı winlersem çok güzel olur. Ben bunu hatta video olarak atarım ya. Şimdi bu konser alanı dolu bu arada. Birisi burada çok pis yılanlıyor. Gördüm adamı. Sen ne yapıyorsun ya? Adamı gördünüz mü? Ayıp kardeşim, ayıp ayıp. Kalpten götüreceksin bize. O M4'ü ben bir alayım. Şimdi söyleyeyim mi? Drop'a falan gidebilirim aslında. Evet, droplara falan gidelim arkadaşlar. Çok güzel ya. Oyun çok güzel geçiyor. Tam istediğim gibi. Bayağı iyi oldu. Bu arada challenge videolarına devam edeceğim. Hani ne tür challenge videoları çekmemi istiyorsunuz arkadaşlar? Bunları yorumlara yazarsınız. Beni cidden çok mutlu edersiniz. Hani video çekecek bir şey bulamıyorum. Yorumlara yazın. Benim anlamadığım şey az önceki maçta olmayıp bu maçta nasıl oldu oğlum? Oyuna ben beklerken, bekleme alanındayken güncelleme falan mı geldi? Aşırı saçma ya bir olay. Kaldırma dolu olabilir bu arada. Yani burası ve Pochinki kaldırma çok yoğun. Derken of, KS'ye gönderdim ona. Birisi daha mı var? Ben mi yanlış gördüm? Tamam. Toki var zaten arkadaşlar. Çekeyim kanka seni. Okey. Toki'ye doğru oynayalım. Bayağı dolu Toki'ye. Diyorum beyler. İn. Sakin olun. Dolu. Direkt olan binaya da kafa atmam yani. Saçmalık. Saçmalık değil mi arkadaşlar? Hayır. Aldım.
Ya nasıl yanıyorum ya? Cidden şaka mı bu oyun? Yandığım yeri gördünüz mü? Aa, çocuğu çekti. Oğlum. Söyleyeceğim. Sana bak. Nasıl oldu bu? Arkadaşlar videoyu daha fazla uzun tutmayacağım çünkü bu boss sanırım bir maçta denk gelip diğer maçta denk gelmiyor. Çünkü çok fazla maç attım ve bazılarına gelip bazılarına gelmiyor. Hızlı bir şekilde gidip Vural abileri kaldıracağım. Umarım gayet güzel bir video olmuştur. Çıkmadan önce birer like atarsanız beni cidden çok mutlu edersiniz. Dediğim gibi acilen Vural abileri kaldırmam lazım. Onlar zaten uyuyor. Kendinize çok iyi bakın. 100.000 aboneye doğru da ilerliyoruz. Hepinize cidden çok teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.